Evet sevgili futbol severler, Şükrü Saracoğlu'na hoş geldiniz. Ben spikeriniz Okan Yüksek. Fenerbahçe Gaziantep Futbol Kulübü maçını anlatacağım. Fenerbahçe'nin yeni transferleriyle kadrosu bu şekilde olacak. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Fenerbahçe ilk 11'i bu şekilde. Hücum hattında Tadic, Cengiz Ünder, Szymański, Çek oynayacak. Orta sahada yeni transferlerden Fred oynayacak. Kalede de İrfan Can Eğribayat görev yapacak. İşte Fred görüntüde Cengiz'le beraber. Fenerbahçe bu sene gerçekten çok güzel bir kadro kurdu. Umarım Avrupa'da da çok iyi işler yapacaktır Fenerbahçe. İşte Gaziantep Futbol Kulübü'nün kadrosu bu şekilde sevgili futbol severler. Babusku tehlikeli bir futbolcu. Kalede de eski bir Fenerbahçeli Erten Ertuğrul görev yapacak. İşte Gaziantep Futbol Kulübü bu şekilde motive oluyor. Tribünler tıklım tıklım dolu sevgili futbol severler. Şükrü Saracoğlu'na yoğun bir ilgi var bugün. Ligin ilk karşılaşması işte Fred görüntüde Manchester United'dan geldi. Fenerbahçe taraftarı ondan çok şey bekliyor. Sevgili futbol severler, iyi seyirler diliyorum. Her iki takıma da başarılar. Süper Lig 1. hafta Fenerbahçe Gaziantep Futbol Kulübü maçı başladı. Öztopalcı, Babusku, Meridyenci, şimdi Cengiz. Cengiz Szymański, Edin Dzeko, Dušan Tadić'e verdi Tadić. Tadić gördü Ferdi. Ferdi. Ferdi Kadıoğlu orta. Kafa gelmedi. Ferdi Kadıoğlu kafayı vurdu ama gelmedi kafa. Meridyenci. Topalcı aldı. Şimdi kalecisine döndü. İrfan Can Eğribayat. Çiku. Beka. Miyazayt. Cengiz Ünder. Cengiz. Cengiz oralardan iyi vurur. Cengiz harika vurdu. Erten çıkardı. Cengiz Ünder harika vurdu. Erten çıkardı. Dušan Tadić köşe vuruşunu kullanacak. Dakika 11. Tadić orta. Bir ters vuruş. Bir korner daha. Fenerbahçe kullanacak. İşte tribünler görüntüde. Tadić sakin olun diyor arkadaşlarına. Çiku. Miyazayt. Zayt attı Tadić'e. Tadić orta gelir mi? Geldi. Bir korner daha. Fenerbahçe baskısını arttırdı. Dušan Tadić. Orta geldi. Erten çıktı, aldı topu. Erten Ertuğ.
Fenerbahçe beklediğimiz gibi oyuna baskılı başladı. Gaziantep Futbol Kulübü o baskıyı kırmaya çalışıyor. Şimdi Becao Fred aldı. Szymański. Szymański hatalı bir pas. Edin Dzeko'ya gelmedi. Çiku. Edin Dzeko. Edin Dzeko aldı. Ferdi'yi attı. Ferdi görür mü? Gördü. Geçmedi top. Szymański. Şimdi Dušan Tadić. Tadić verdi pasını, hatalı. Oskopan. Becao çok tecrübeli, aldı topu. Şimdi Szymański. Szymański. Szymański olmadı. Araya oynamak istedi. Edin Dzeko'ya gelmedi top. Öztopalcı gidiyor kanattan. Dakika 27 sevgili futbolseverler. Henüz gol yok. Kadıköy'de yerden bir şut gol. Gol, şok gol. Gaziantep Futbol Kulübü 1-0 önde. Şok gol. Meridyenci attı golü. Kadıköy'de sessizlik. İşte gol. Ferdi'nin kanadından geldi. Burada müdahale edemedi. Becao ve gol geldi. İlk pozisyon ilk gol oldu.
Gaziantep'in golü.
Gaziantep Futbol Kulübü 1-0 önde. Cengiz. Fenerbahçe şok içinde. Szymański. Top kaybı. Ligin ilk maçı elbette yorgunluk da olacaktır. Kopan. Abuşku. Top daha neler oluyor İrfan? Çıkar topu. Merkel. Samuel uzaklaştırdı. Tadic. Szymański. Bomboş. Edin Dzeko. Dzeko gidiyor. Edin Dzeko. Edin Dzeko vuruyor, atıyor 1-1. Golcü attı golü Edin Dzeko. 1-1 oldu. Kadıköy'de durum eşitlendi. Fenerbahçe 1, Gaziantep Futbol Kulübü 1. Edin Dzeko. İşte gol Edin Dzeko. Golü getirdi. Süratla attı golü. İsmail Kartal kenardan haydi diyor.
Edin Dzeko, işte Erten yapabileceği hiçbir şey yok. Böyle bir yıldızın karşısında çaresiz kalıyor.
Fenerbahçe'nin golü 9 numara Edin Dzeko.
Gerçekten Fenerbahçe Gaziantep Futbol Kulübü maçı nefes kesiyor şu ana dek. O yüzden videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın diyorum sevgili futbol severler. Bir hata orta sahada. Say Samuel'in kanadından geliyor şimdi Gaziantep Futbol Kulübü ve şut kaleci İrfan. İrfan Can Eğribayat. İnanılmaz. İnanılmaz. Müthiş kurtarış. Dakika 43. Samuel. Tadic. Samuel süratlidir. Samuel attı pası. Szymanski. Szymanski attı Cengiz. Cengiz Ünder gidiyor. Cengiz mükemmel sıyrıldı. Szymanski. Tut. Tadic. Geçmedi top. İnanılmaz geçmedi. Çakar. Ve ilk 45 dakika bitiyor. Nefesleri kesti. İlk 45 dakika. Fenerbahçe 1. Gaziantep Futbol Kulübü 1. İşte Dušan Tadić görüntüde. İkinci yarıya Fenerbahçe başlıyor sevgili futbol severler. İlk yarı nefesleri kesti gerçekten. Tribünlerden yoğun destek var Fenerbahçe'ye. Merkel. Şimdi Fred'de kaldı o. Fred. Fred atar mı attı Edin Dzeko. Edin Dzeko gidiyor. Edin Dzeko gidiyor. Edin Dzeko nereye? Edin Dzeko nereye? Hatalı. Erten Ertuğ. Dušan Tadić. Sakin olun diyor arkadaşlarım. Sürekli uyarıyor. Szymanski harika aldı. Sebastian Szymanski. Mükemmel Cengiz. Cengiz orta. Fred. Mia Zayt. Bir şut. Kaleci Erten. Erten Ertuğ. Erten Ertuğ topu tuttu. Şimdi Fenerbahçe bastırıyor. Cengiz aldı. Cengiz gidiyor. Cengiz. Cengiz gidiyor.
Cengiz bıraktı, Edin Dzeko vuruyor direkt. Edin Dzeko direkt. Direği aşamadı Fenerbahçe. İnanılmaz. Szymański. Edin Dzeko vuruyor, yine savunma. Cengiz vurdu. Szymański direkt ve şut, gol! Gol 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 Fred. Fenerbahçe çok zor bir gol atıyor. İnanılmaz. Fred 2-1. Fenerbahçe 2. Gaziantep Futbol Kulübü 1. Fenerbahçe geri döndü. Ama ne geri dönüş. Neler kaçtı orada. Yeni transfer. Brezilyalı yıldız gol atıyor. Fred. Manchester United'dan geldi. Yıldız oyuncu ilk maçı ilk golü. İşte Miyazaki ve Fred böyle seviniyor. Gaziantep Futbol Kulübü şaşkın şu anda. Kadıköy'de neler oldu öyle? Ben bile anlatırken şaştım. Fred. Szymański. Szymański'den Edin Dzeko. Dzeko. Edin Dzeko 3-1. Fenerbahçe 3. Gaziantep Futbol Kulübü 1. On fire diyor. Edin Dzeko. Tribünlere koştu Bosnalı golcü. Edin Dzeko 3-1. İşte büyük sevinç. Szymański, Cengiz, Edin Dzeko. Szymański böyle gördü Edin Dzeko'yu. Edin Dzeko vurdu, gol oldu 3-1. Kadıköy'de muhteşem maç. Sevgili futbol severler, YouTube kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. İşte Fenerbahçe futbolcuları hepsi tribünlere gitti orada. Şampiyonluk için saldırgan tezahüratları başladı. Şimdi Miyazaki. Szymański gerçekten çok etkili bir maç çıkartıyor. Sebastian Szymański. Fenerbahçe 1-0 yenik duruma düştüğü karşılaşmada 3-1 önde. Edin Dzeko yeni transferlerin gecesi. Kiku, Fred, Dušan Tadić. Mükemmel pas. Cengiz, Cengiz, Cengiz vurdu, kaleci Erten. Cengiz Ünder. Oyuncu değişikliği. Merdiven oyuncu Gaziantep Futbol Kulübü'nde. Kaleci Erten'de kal top. Dakika 76. Szymański. Oo, Balçalan'da kal top.
Kadıköy'de gol gecesi. Edin Dzeko. Edin Dzeko neler yapıyor öyle. Şimdi Cengiz. Cengiz 4 oldu. Cengiz Ünder 4-1. Cengiz attı, 4 oldu. Fenerbahçe 4 oldu. İşte Cengiz böyle seviniyor. Fenerbahçe 4. Gaziantep Futbol Kulübü 1. Cengiz durdurulamıyor. Erten yapabileceği hiçbir şey yok.
Fenerbahçe'nin golü
Oyun tekrar başladı.
Cengiz Ünder.
Merkel. Jevtovic. Merdivenci. Merdivenci vurdu İrfan. İrfan gerçekten bugün Gaziantep Futbol Kulübü 1-0 öndeyken çok güzel kurtarışları vardı. Maçın bu hale gelmesinin belki de o sebebi Cengiz. Cengiz. Cengiz bıraktı Dzeko. 5-1. Edin Dzeko'ya bıraktı, gol attı. Roma'dan böyle golleri var ikilinin. Fenerbahçe 5. Gaziantep Futbol Kulübü 1. Edin Dzeko. Cengiz ve Roma'da mükemmel bir uyumları vardı. Belki Dzeko aldım mı dedi. Ne dedi bilmiyorum ama yine uyumları devam ediyor. Cengiz kendisi vurmadı, Edin Dzeko'ya attırdı golü. Gol Edin Dzeko. Fenerbahçe ligin ilk maçına fırtına gibi başladı. Mükemmel başladı. Harikulade başladı diyebiliriz.
Edin Dzeko.
Merkel. Dušan Tadić. Şimdi Cengiz. Cengiz. Cengiz vurdu, kaleci Erten. Cengiz Ünder, Erten savunmaya kızıyor. Tadić. Orta. Bir kafa Erten. Yine Erten. Çok sinirli. Çok. Tadić orta. Zayt. Chico. Becao vuruyor dışarıya. Becao. Rodrigo Becao.
Ve 90 dakika bitiyor sevgili futbol severler. Fenerbahçe Süper Lig'in ilk maçında Gaziantep Futbol Kulübü'nü 5-1 mağlup ediyor. Edin Dzeko hat-trick yapıyor. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Kanala abone olarak yeni videolardan da haberdar olmuş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın diyorum dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.